Evet, yeniden merhaba çocuklar. <clears throat> İkinci dersimizde devam ediyoruz. Hayat bilgisi dersine. <coughs> Evet çocuklar, 6. bölümdeyiz. Birazcık bekleyelim, tüm arkadaşlarımız gelsin. Junior'a. Evet. Şimdi çocuklar 6. bölümde israf, verimlilik, fatura, geri dönüşüm, tasarruf gibi kelimeler var. Aşağıda da bazı cümleler vermiş. Bu cümleleri okuyoruz. Hangisiyle alakalı, yani hangisini bize söylüyorsa bu yukarıdaki kelimelerden karşısına yazıyoruz. Mesela tutumlu olma, para biriktirme. Hangisi ise karşısına yazıyoruz. Herkes bu 6. bölümü bir tamamlasın. Tamamlamadıysa tamamlasın. <clears throat> Evet. Bu cümleleri okuyoruz. Yukarıdaki kelimeleri hangisinde yanındaki boşluğa yazıyoruz.
Bitirdim öğretmenim.
Tamam.
Öğretmenim.
Efendim. Bitirelim 6. bölümü. Tren beklesin. Tamam. Bitirdik bu işi. Başlayacağız.
Bitirdim.
Evet, başlayalım. Birinci cümleyi Zara okusun. Bu ilk cümleyi.
Para biriktirme.
Evet, tamam. Tutumlu olma, para biriktirme. Aşağı bu kelimelerden hangisi acaba bu dediği şey? İsraf mı, verimlilik mi, fatura mı, geri dönüşüm mü, tasarruf mu? Kim söyleyecek? Hatice? <clears throat>
Tasarruf.
Tasarruf dedin. Havin?
Tasarruf.
Sarp?
Tasarruf.
Tasarruf dedin. Evet, bazılarının kamerası kapalı, neden kapalı? Zeynep?
Tasarruf.
Tasarruf değil mi? Tasarruf. İlk kelimemizi bulduk. Tasarruf. Bunun da üzerine çarpı koyalım ki bir daha kullanmayalım. İkinci cümlemize geçtik. Leyla, ikinci cümleyi bize okuyabilir misin? Gereksiz diye başlayalım.
Evet öğretmenim.
Oku.
Gereksiz yere para, zaman ve emek harcamak savurganlık.
Evet, gereksiz yere para, zaman ve emek harcamak, savurganlık. Acaba hangi kelimeyi söylüyor bize? Hangi kelimeyi söylüyor? Kim söyleyebilir? Hatice?
İsraf.
İbrahim?
Öğretmenim israf.
İsraf. Havin?
İsraf.
Zeynep.
Öğretmenim israf.
Sarp.
İsraf.
İsraf. Zerrin.
İsraf.
İsraf. Halil de israf demiş. Evet, israf değil mi? Gereksiz yere para, zaman, emek harcamak, savurganlığa biz israf diyoruz. Üçüncü cümle. Zeynep, üçüncü cümleyi okuyabilir misin bize? Kaynakların. Mikrofonunu aç ilk önce.
Efendim öğretmenim.
Bir sonraki cümleyi okur musun? Kaynakların diye başlayan.
Evet. Kaynakların sağlıklı ve yerinde kullanmalısı bu
Durumu. <coughs> Evet, kaynakların sağlıklı ve yerinde kullanılması durumu. Üç tane kelimemiz kaldı zaten. Verimlilik, fatura, geri dönüşüm. Hangisi acaba? Hatice?
Verimlilik.
Verimlilik. Havin?
Verimlilik.
Verimlilik dedin. Evet. Verimlilik. Evet, verimlilik olacaktı bu da. Bu kelimeyi de üstünü çizdik. İki tane kaldı.
Öğretmenim.
Efendim.
Zerrin okusun bir sonraki cümleyi. Satılan.
Satılan bir malın fiyatını ve cinsini bildirmek için satının alıcıya verdiğini hesap pusulası.
Evet, satılan bir malın fiyatını ve cinsini bildirmek için satıcının alıcıya verdiği hesap pusulası. Nedir acaba? Fatura mı, geri dönüşüm mü? Neyden bahsediyor bize? İbrahim neyden bahsediyor?
Geri dönüşüm.
Geri dönüşüm mü bu? Bir mal satıldı, cinsini belirtmek için. Ha.
Pardon, herhalde fatura.
Havin?
Tasarruf.
Evet. Hatice? <clears throat>
Fatura. Öğretmenim fatura tasarruf dedim.
Ha, fatura olacak. Evet. Zeynep?
Fatura.
Zerrin?
Fatura öğretmenim.
Fatura. Sondan bir öncekindeyiz. Sarp?
Fatura öğretmenim.
Evet, fatura olacak. Ve sonuncu da faturayı da kullandık zaten. Sonuncuyu bize Halil okusun sonuncuyu. Atıkların Halil. Atıkların sonuncuyu oku.
Atıkları yeniden değerlendirmesi durumu.
Evet, atıkların yeniden değerlendirilmesi durumu. Zaten bir tane kelimemiz kaldı. Geri dönüşüm. Evet, bu şekilde yerleştirdik çocuklar.
Cevabım geri dönüşüm.
Tamam. Evet, sayfa 206'yı bu şekilde bitirmiş olduk. <clears throat> Bir sonraki sayfa, sayfa 207 ödev.
Sadece sayfa 207 ödev. Sadece
Öğretmenim 200 kaç?
207. Bir sonraki sayfa 207. Bu sayfa bak ekranda gözüküyor şu anda. 207. Sadece 207 ödev. Evet çocuklar, şimdi bir 15-20 dakika ara veriyoruz. Son dersimizde tekrardan görüşürüz. Son dersimizde ne yapacağımızı, hangi ders yapacağımızı dersimiz başlayınca söyleyeceğim.
Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz.